Bak o fotoğrafta biri daha var. Erkek mi kadın mı bilmiyorum. Ama biri daha vardı, anlaştılar. Savaş'la anlaşan kişi senden vazgeçti. Muhtemelen Savaş ben yanarsam sen de yanarsın dedi.
Ya bıraksana kolumu.
Ne diyorsun bu fotoğraflara?
Profilden iyi çıkmamışım.
Kızımı bulun bana. O haydudu yakalayın ve kızımı getirin.
Yardım edin! Bırak! Bırak beni!
Hoşuna gitsin gitmesin. Bir süre benimlesin. O Savaş denen adam hapisten çıkacak. Çıktığında da peşine düşecek.
Aç şu kapıyı! Ozan!